Herkese merhaba dostlar. Yeni bir Rainbow Six Siege videosuna hoş geldiniz. Bugün yeni Oregon haritasında tam on farklı taktik göstermeye çalışacağım sizlere. Bu taktikleri farklı haritalarda yapmayı planlıyorum. Hangi haritayı istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz dostlar. Hadi videoya geçelim yavaştan. İlk taktiğimiz arkadaşlar Street'ten, Oregon'da Street'ten doğduktan sonra spawn'ı engellemek açısından yapacağımız ilk taktik arkadaşlar. Buradan çıktığınızda kapıyı kır. Çıktığınızda çok rahatlıkla kapıdan çıkanları rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan gözükmesi de gerçekten zor. İkinci taktiğimize karşınızdayım arkadaşlar. Oregon'da ikinci taktiğimiz biliyorsun Oregon'da Armory'de bu cephanelik diyorlar herhalde, Türkçesini bilmiyorum buraya. Armory'de arkadaşlar çok fazla e, savunma yapılıyor. Hem de buradan Oryx e, yine savunma yapabiliyor. Başlangıçta yine bizim yaptığımız taktiğe benzer bir şekilde şuradaki kamyonun üzerine çıkıyoruz arkadaşlar. Burada çıkabilmek için hemen şu sağ tarafa geçmeniz gerekiyor. Sağ tarafa geçtikten sonra zaten hemen çok rahat bir şekilde görüyorsunuz zıplama olayı çıkıyor. Bu zıplama olayı yaptıktan sonra yukarı gidiyorsunuz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar burada Maestro'nun olduğu yeri kırıp ateş etmek arkadaşlar. Buraya doğru. Şu yukarıya doğru çıkmanın da yolunu aradım ama çıkamadım.
Op four neutralized. Success.
Siz eğer yapabiliyorsanız buradan da yukarıya çıkmanın yolunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde dışarıdan da pencerelere taktikler deneyebilirsiniz. Üçüncü taktiğimiz arkadaşlar çocuk odasının savunmasında hemen şu üstten nasıl savunma yapılır. Özellikle smoke ve mute'la veya yakın mesafede Valkyrie pompalıyla bunlar gerçekten iyi arkadaşlar. Şuraya kırmamız gerekiyor tabii öncelikle. Tam düz bir şekilde kırdıktan sonra tek yapmanız gereken şuradan yukarı çıkmak arkadaşlar. Dördüncü taktiğimiz arkadaşlar mutfak savunmasını yaptığınız zaman veya meeting mutfak veya mutfak ve dining savunmasını yaptığınız zaman burada mutfak koridorunda meetingten gelenleri veya Watchtower'dan gelenleri engellemek için şuradaki cama iki tane dipçik atıyorsunuz. Ben zaten attım. Valkyrie kamerasını şuraya atıyorsunuz. Bu kamera önemli. Hem de orası parlak olduğu için çok da fazla görünmüyor. Gördüğünüz gibi buradan gelenler burayı fark etse bile hani çok fazla bakacaklarını düşünmüyorum ama fark etse bile zaten buradan geldikleri anlayabilirsiniz. Hemen yukarı çıkıyorsunuz.
Bu kamerayı da attıktan sonra hazırlıklarınızı tamamlamış oluyorsunuz. Yukarıya çocuk odasına gideceksiniz. Çocuk odasında da aşağıya iki tane dipçik attıktan sonra arkalamanızı gerçekleştirebilirsiniz. Yine Oregon savunmasında yukarı Kids Room'u savunurken arkadaşlar Dorm Main Hall gördüğünüz gibi buraların savunmasını yaparken yine güzel bir Valkyrie taktiğiyle karşınızdayım.
Ten seconds. Five seconds left.
Bunun için yapmanız gereken şey hemen şuraya bir tane kamera atıyorsunuz.
Op four has yet to locate a bomb.
Bu kamerayı attığınız zaman arkadaşlar görüş açısı gördüğünüz gibi burada her yeri göz-, gösterebiliyor. Ve Master Bedroom'dan gelenler için direkt, e, görünecek bir kamera değil. Buranın bir parçasıymış gibi sadece arka tarafı göründüğü için sol tarafa bunu çevirseniz de sağ tarafa da çevirseniz çok fazla tespit edilecek bir kamera değil. Yani bu taraftan çok belli oluyor Valkyrie'nin ön tarafı olduğu için ama arka taraftan belli değil. Genelde biliyorsunuz burası reinforce olmuş oluyor. Hemen burayı reinforce'luyorsunuz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar şu üst kısmı kırmak ve buradan C dört beklemek. C dört atacağınız yer arkadaşlar tam şu ikinci ilk çizgiyi görüyorsunuz. Bu çizginin hizasında istediğiniz yere atabilirsiniz şu şekilde. Bunu işaretliyorsunuz. Bu çizgiyi buranın altına istediğiniz yere atabilirsiniz. Altıncı taktiğimiz arkadaşlar yine Oregon'da yukarıda çocuk odasını savunurken üç tanesi Evil Eyes, Evil Eye ses, sesten bir daha yapalım. Altıncı taktiğimiz arkadaşlar size çocuk odasında yine Maestro ile beraber koyabileceğiniz hem Valkyrie kamerası gibi yer gösterebilecek hem de defansta güzel bir taktik olarak kullanabileceğiniz üç tane Evil Eye spot yeri göstereceğim arkadaşlar. Birincisi şunun yukarısına çıkıyorsunuz. Çok basit bir taktik yine. Bir tanesini buraya koyuyorsunuz. Hem bu arkadaşlar buradaki büyük odanın ta en köşeye kadar savunmasını yapmasını sağlar. Hem de güzel bir kamera olarak da kullanabilirsiniz. İkincisi tam şuranın içine koyabiliyorsunuz.
Bu yine arka tarafta ana merdivenlerden ve e, ana kapıdan, pencereden gelenleri e, rahatlıkla görebileceğiniz bir tane. Veya bunu buradan çıkartabilirsiniz. Bir tanesi arkadaşlar yine burada Keystone'da şurada şunları kırarak yukarıya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bir tanesini de buraya yukarıya koyabilirsiniz. Bunlardan iki tanesini istediğiniz yere koyabilirsiniz. İster şurayı kırarsınız. Hangisi rahatınıza gidiyorsa arkadaşlar. İster buraya koyarsınız bunu, isterseniz bu tarafa koyabilirsiniz. İkisini de yapabilirsiniz. Yedinci taktiğimizi arkadaşlar yine üstteki yaptığımız taktiğin benzerini de burada yapacağız. Bunun için yine burayı kırmamız gerekiyor. Sekizinci taktiğimiz arkadaşlar burada yine aşağıda mutfak ve burada dining'i, yani toplantı odası mı, yemek odası mı, buranın adını tam bilmiyorum. Yemekhane artık neyse. Buraya aldığınız zaman arkadaşlar yine çok güzel bir saklanma yeri var. Bunun için yapmanız gereken tek şey şurayı kırıp içine girmek. Burayı kırdıktan sonra çok rahatlıkla arkadaşlar hem buraya açı sağlayabilirsiniz. Bakın çok rahatlıkla buradan ince kesebiliyorsunuz. Hem de arkadaşlar smoke şu işaretlediğim yere gidebilir misin? Arka tarafa, mutfak, arka tarafa sıkıyorum bak. Arka tarafına gidebilir misin? Hem buradan arkadaşlar çok rahatlıkla açı sağlayabiliyorsunuz. Hem de saklanmış oluyorsunuz.
Dokuzuncu taktiğimiz arkadaşlar Oregon'da spawn noktası.
Defused by Op four.
Tam spawn atacağımız yer şu kapının olduğu yer arkadaşlar.
You have entered an enemy-controlled area. Leave now.
Bunu yapmak için hemen round'un başında kapıyı açmanız gerekiyor. Yapmanız gereken arkadaşlar, şurayı isterseniz dipçikle açın, isterseniz benim gibi açın. Çünkü çok ufak bir açı olduğu için atağın fark etmesi kolay değil. Fark ettiğiniz gibi Glaz'ın olduğu yeri çok rahatlıkla ince bir açıyla görebiliyorum. Burada Glaz ve Kali birazcık tehlikeli. O yüzden burayı açarken birazcık ufak açmanız lazım. Ben göstermek amacıyla daha net görünsün diye size bu şekilde impact grenade ile açtım. Bu şekilde de arkadaşlar çok rahatlıkla ufak bir spawn atabilirsiniz. Buradan yürüdüğü zaman tabii ki sıkıntı olabilir ama bazen çok yavaş yavaş gelip peeklemeye çalıştıkları için bu kapıyı açık gördüklerinde güzel bir spawn atabilirsiniz. onuncu ve son taktiğimiz arkadaşlar, yine aşağıda laundry savunurken bu arka taraftan construction'dan girişleri engellemek için, daha doğrusu engellemek değilim de buradan bilgi alışverişi yapabilmek için çok güzel bir kamera yeri var arkadaşlar.
Op four located a bomb. Protect it.
Bu kamera yeri için şu içeriye doğru atmanız gerekiyor. Bu kamerayı bu şekilde içeriye attığınızda arkadaşlar görünmesi o kadar da kolay bir kamera değil. Tabii ki I Q falan aldığında kolayca görünebilir ama ilk gelen bir kişi dışarıdan şurayı çok da fark etmez.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Zaten kalan, karanlık bir nokta olduğu için çok da fark edeceklerini düşündüğüm bir yer değil.
Your location has been compromised.
Sadece bu kamera değil, yine aynı şekilde burada karanlık bölgelere de kamera atabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz buraya da atarak oradan bir görüş sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde yine burada aynı buralara da kamera atabilirsiniz. Bunun arkası da güzel bir kamera spot noktası arkadaşlar. Oregon'da arkadaşlar on tane taktikle sizlere Yusuf'la beraber yardımcı olmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın dostlar. Ayrıca farklı taktikler ve farklı haritalarda taktikler istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. En çok oy alan haritanın taktiğini haftaya cuma günü yine aynı şekilde on tane taktik vermek üzere sizlere atacağım dostlar. Görüşmek üzere.